Şimdi bir kere şöyle başlayalım. Şu P K K'nın feshedilmesi süreci. Nedir bu ya? Nedir ya? Nedir? Gerçekten P K K feshedildi. Sokaklara çıkalım, bunu kutlayalım mı? Bir komedidir bu. Çünkü P K K bugüne kadar kendisini beş kere feshetmiştir, bu altıncısıdır. Bu onu söyleyeyim. Bakın bu iki bin üçteki fesih kararıdır. P K K'yı fesih kararıdır. Abdullah Öcalan terörist başı elebaşının. iki bin üçte ne diyor? Abdullah Öcalan'ın talimatıyla P K K kendini feshetti, KADEK adıyla kongreleşmeye gitmiştir. KADEK'in ilanı Demokratik Cumhuriyet Projesi. Aynı laflar bak, Demokratik Cumhuriyet Projesi. Aynı laf. Ne demek Demokratik Cumhuriyet Projesi? Halklara bölünmüş, özerk bölgelere bölünmüş Türkiye demek. Adı Türkiye olarak kalır mı? Onu da bilemem. Ama Demokratik Cumhuriyet dedikleri şey parçalanmış Türkiye projesidir. İşte burada bunun dahası da var. İşte bin dokuz yüz doksan dokuzda, iki bin üçte, iki bin beşte, iki bin on dörtte, iki bin on yedide, şimdi de iki bin yirmi beşte tekrar feshediyor. Ya bu fesihler, bu fesihler bir komedidir. Bir komedidir, bu tamamen bir isim değiştirmedir. Beko Arçelik gibi. Neden? Sebebi şu. Sebebi şu. P K K uluslararası terörist örgüt olarak uluslararası camiada, Birleşmiş Milletler'de, NATO'da, Avrupa Birliği'nde tanınan tek örgüttür. P K K. P K K. K C K değildir. H P G değildir. Y P G değildir. S D G değildir. P Y D değildir. P Ç T K değildir. Ateşin çocukları değildir. Türkiye on yıllarca tırmalıya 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 P K K'yı dünyada terörist örgüt olarak tanıttı. Adam diyor ki, adam da buna karşı oyun kuruyor. P K K'yı feshettim, ismini değiştirdim, başka bir örgüt yaptım. E o örgüt uluslararası terörist örgütü olarak tanınmıyor. E tanınmayınca benim operasyon yapma meşru zeminim ortadan kalkıyor, uluslararası meşru zeminim. Çünkü sınır ötesi mesela Irak'a şu anda biz operasyon yapamayız. Yapıyorlar mı P K K fesih lafından sonra? Yapamıyorlar. Suriye'ye yapabiliyorlar mı? Yapamıyorlar. Neden? Çünkü P K K fesholdu. E kardeşim onlar da P K K. Yok kardeşim onlar S D G. Onlar P Ç D K. Onlar P Y D diyorlar. Ve Türkiye kendi bindiği dalı kendisi kesti.
Eli kolu bağlandı. Peki ne oldu? Bakın P K K dedikleri şey şu. Bakın bu K C K. Asıl örgüt yapısı bu. Görüyor musunuz bu koskoca örgüt yapısı? Bunun içerisinde bir kutucuk. Bir kutucuk. Hani Sayın Süleyman Soylu'nun söylediği elli iki tane ayakkabı numarasını bildiğimiz adam var diyordu ya. İşte o. E gerisi binlercesi ne oldu? O duruyor. Ve Türkiye'de bu alkışlanarak başta FETÖ, FETÖ olmak üzere. Başta FETÖ olmak üzere. FETÖ'cülerin hepsi bu sürecin arkasındadır. Çok enteresan bir durumdur yani. Bu dolayısıyla bir Siyonist projedir. Bir C I A projesidir. Bir Amerikan projesidir. Kardeşim bize bugüne kadar ne diyorlardı? Diyorlardı ki vallahi Irak'taki de bırakacak, Suriye'deki de bırakacak, İran'daki de bırakacak. Bunların hepsi P K K diyorlardı. Şimdi ne oldu? Yutkunuyorlar. Suriye'deki devletleşmeye gitti. Neden? Çünkü uluslararası meşruiyet kazandı. Yani nasıl oldu biliyor musun? Bizde terörist örgüt yok. Ya siz P K K'sınız. E P K K kendini feshetti. On binlerce P K K dedikleri adam Kandil'den Suriye'ye geçtiler. Peki. Feshetti. Nasıl feshetti? Aha önceden böyle feshetmişti. Habura böyle girmişti. Değil mi? Değil mi? Habura böyle girmişti. Önceden feshetmişti. Abdullah Öcalan, bebek katili, cani, terörist başı, terörist elebaşı. Bunu doya doya söyleyin şimdi. Çünkü söyleyeceğiniz son zamanlardır bunlar. Bunları söyleyeceğiniz son zamanlardır. Yakında bu nefret dili olarak adlandırılacak, adlandırılmaya başlandı. Terörist elebaşı diyemeyeceksiniz. Hep beraber söyleyelim. Terörist elebaşı, bebek katili, cani. Hah, doya doya söyleyin. Çünkü yakında söyleyemeyeceksiniz. Tamam.